Değerli basın emekçileri, kıymetli Bodrum halkı, Muğla'nın 13 ilçesinde Cumhuriyet Halk Partisi Muğla İl Başkanlığımızın eşgüdümünde ilçe başkanlıklarımız tarafından eş zamanlı olarak okunan bu basın açıklaması, Muğla'da derinleşen su krizine karşı ortak politik duruşumuzu kamuoyuyla paylaşmak amacıyla hazırlanmıştır. Muğla'da yaşanan su sorunu ne ani bir gelişmedir ne de yalnızca iklim koşullarıyla açıklanabilir. Ortada yıllardır biriken, bilinçli tercihlerle büyütülmüş yapısal bir yönetim sorunu bulunmaktadır. Bugün Bodrum'dan Milas'a, Fethiye'den Marmaris'e, Datça'dan Yatağan'a kadar Muğla'nın tamamında yurttaşlarımız en temel yaşam hakkı olan suya erişimde ciddi güçlükler yaşamaktadır. Bu tabloyu yerel yönetimlerin yetersizliğiyle açıklamak, gerçeği çarpıtmaktır. Gerçek şudur: Muğla Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyelerimiz sınırlı imkanlara rağmen çözüm üretmek için yoğun bir çaba içindedir. Buna karşı merkezi yönetim Muğla'nın su ihtiyacını sistematik bir biçimde görmezden gelmektedir. Dalaman Çayı gerçeği, Dalaman Çayı'ndan Bodrum ve Milas'a ulaşılması planlanan yaklaşık 50 milyon metreküplük su, Muğla halkının yaşamını doğrudan ilgilendiren hayati bir projedir. Yerel yönetimler üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmiş, teknik ve altyapısal hazırlıklar büyük ölçüde tamamlanmıştır. Ancak bu sürece rağmen gerekli idari izinler geciktirilmiştir. Finansman desteği sağlanmamış, DSİ ile yapılan su tahsislerinde kamu yararı yerine sermaye öncelikleri esas alınmıştır. Termik santrallerin, büyük ölçekli işletmelerin ve rant odaklı projelerin suya erişimi güvence altına alınırken Muğla halkı susuzluğa mahkum edilmiştir. DSİ ve merkezi yönetime çağrımız, devlet su işlerinin görevi suyu adil biçimde dağıtmak, yaşamı öncelemek ve yerel yönetimlerle işbirliği içerisinde hareket etmektir. Bugün devlet su işleri bu asli görevinden uzaklaşmış, siyasal ve ekonomik tercihlerle hareket eden bir yapıya sürüklenmiştir. Bu anlayış değişmeden Muğla'da su sorununun kalıcı biçimde çözülmesi mümkün değildir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak ortak tutumumuz nettir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizler suyun bir ticari meta değil, kamusal bir hak olduğunu savunuyoruz. Yerel yönetimlerin önünü tıkayan merkezi anlayışa hep beraber karşı duruyoruz. Muğla'nın suyunun Muğla'ya ait olduğunu açıkça ifade ediyoruz. Ve bu doğrultuda Dalaman Çayı projesinin önündeki tüm idari ve siyasi engeller derhal kaldırılmalıdır. Devlet Su İşleri Muğla'nın gerçek su ihtiyacını esas alan yeni bir tahsis planı hazırlamalıdır. Merkezi yönetim Muğla'ya yönelik ayrımcı uygulamalara son vermelidir. Bu sadece Bodrum'un değil, Muğla'nın meselesidir.
Bugün Bodrum'da yaşanan susuzluk yarın Muğla'nın diğer ilçelerinde de yaşanacak. Daha ağır bir biçimde hissedilecek. Bu nedenle Muğla'nın 13 ilçe başkanlığı olarak tek ses ve ortak sorumlulukla bu açıklamayı yapıyoruz. Buradan kamuoyuna bir kez daha açıkça sesleniyoruz. Su haktır, yaşam haktır, Muğla susuz bırakılamaz. Cumhuriyet Halk Partisi Muğla'da yurttaşlarının yaşam hakkını savunmaya ve adaletsiz düzene karşı mücadele etmeye kararlılıkla devam edecektir. Saygılarımızla.